Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Kadir DedeGP. Arkadaşlar hile mi gerçek mi'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'deki hileleri ve gerçekleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım neler hileymiş, neler gerçekmiş hep beraber göreceğiz. Ama görmeden önce arkadaşlar iki yüz bin abonede çok büyük bir çekiliş yapacağım. Eğer kanala hala abone değilsen abone olup iki yüz bin abone çekilişine katılabilirsin. Ve videoya on bin like gelirse arkadaşlar diğer hile mi gerçek mi serisi gelecek. Sizleri de daha fazla bekletmeden haydi şimdi hile mi gerçek mi'ye geçelim. Burada arkadaşımız yeni bir hareket gösteriyor arkadaşlar. Motorun üstünde dans etme hareketi. Bu gerçek mi yoksa hile mi? Gideceğiz şimdi bir de biz deneyeceğiz. Haydi şimdi hile mi gerçek miye geçelim, bir de biz deneyelim. Arkadaşlar ben bu videoyu yapabilmek için e, telefona geçtim. E, emülatörden oluyor mu onu denemedim. Sizler emülatörden oluyorsa deneyebilirsiniz. Daha doğrusu aşağıda yorum olarak yazabilirsiniz. Ben dediğim gibi telefondan yapacağım. Çünkü adam e, telefondan yapmış, tabletten yapmış. O yüzden emülatörle hiç denemekle uğraşmayacağım. Şöyle hemen arkadaşlar motorların olduğu yere doğru geliyorum. Tamamdır. Şuradan motorumuzu alalım. Şöyle motoru ileriye doğru götürelim. Motoru buraya bırakıyorum. Ondan sonra arkadaşlar iniyorum. Emojilere geleceğiz arkadaşlar ondan sonra. Emojilerden herhangi bir dansı seçiyorsunuz. Sonra telefonu aşağıya alıyorsunuz oyunu daha doğrusu arkadaşlar. Sonra birazcık bekledikten sonra oyuna tekrardan giriyorsunuz arkadaşlar. Ve motora bindiğinizde gördüğünüz gibi motora dans ederek ilerliyorsunuz. Yani çok güzel bir olay. Bunu TikTok'ta kullanabilirsiniz. Bunu TikTok'ta da çok soruyorlar arkadaşlar nasıl yapılıyor diye. İnsanlar göstermiyorlar. Ama işte Kadir DedeGP ailesi olarak biz herkese her şeyi gösteririz arkadaşlar öğrendiğimiz anda. Hemen şöyle sizlere tekrardan yapımını göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan herhangi bir emojiyi seçeceksiniz. Şöyle bir ayarlayalım. Ondan sonra şöyle hemen sizlere tekrardan göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir dans emojisine tekrardan tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra oyunu aşağıya alıyoruz. Sonra birazcık bekledikten sonra oyuna giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra motora bindiğimizde gördüğünüz gibi dans etmeye devam ediyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Hile mi gerçek mi de bu arada bu gerçekmiş arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Haydi şimdi diğer videoya geçelim. Evet arkadaşlar şimdi bakalım villanın çatısındaki insanları pişman edebileceğimiz taktik hile miymiş gerçek miymiş hep beraber göreceğiz. Eğer gerçekse bundan sonra yani villanın çatısında hiç kimseyi tutmayız. Çatır çatır da öldürürüz. Böyle aşağıya doğru inelim. Şimdi en önemli olan nokta arkadaşlar bize bomba lazım. Şöyle bir olay var arkadaşlar ben video çekerken. Haberiniz olsun. Yani ben mesela tam araba ararım. Araba çıkmaz. Bomba ararım. Bomba çıkmaz. İnşallah bu sefer çıkar diye düşünüyorum. Şöyle hemen şu eve de bir girelim bakalım. Bakalım bomba var mı arkadaşlar? Şöyle bir ara. Hop tamam güzel. İlk evden bombayı bulduk. Bu çok güzel oldu. Vallahi bomba çıkmasaydı artık sinirlenecektim yani. Harbiden sinirlenecektim. Şöyle yavaştan villaya doğru gidelim. Umarım villa villadaki çatışma bitmiştir arkadaşlar. Yoksa sıkıntı çekebiliriz. Çünkü birkaç videodur deniyorum ben bu olayı. Villadaki çatışmalardan dolayı çektirtmiyor. Adamlar çektirtmiyor yani, anlıyor musunuz? Direkt vuruyorlar arkadaşlar. Bir de dört kişiler bu modda. Tek başıma girdim. O yüzden sıkıntı yaşayabiliyoruz. Adamlar yani vurmayın abi beni. Benim amacım gelip burada hile mi gerçek mi göstermek ya millete. Millete faydalı işler yapmak. Şöyle yavaştan villaya doğru da kayalım arkadaşlar.
Evet, villaya geldik arkadaşlar. Bakalım şimdi videomuzu deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi villada hala birileri var ve çatışıyorlar. Onlar bize denk gelmeden hemen denemem lazım. Adam videoda geliyordu arkadaşlar. Bombayı şöyle aşağıdan, bir dakika aşağı, aşağıdan sallıyordu arkadaşlar. Sonra arkasını dönüyordu. Açıyordu ve snowboard'u tıkladığı zaman villanın çatısına çıktık arkadaşlar. Bakalım kimse var mı? Aha da var. Selamünaleyküm kardeşim. Seni şöyle bir uğurlayalım. Bak bir tane de karşıda var arkadaşlar, gördünüz mü? İşte villanın çatısındakileri öldürmek bu kadar kolay. Bak bak nasıl kaçıyor bak. Ulan keşke biraz daha mermi alsaydım ya. Neyse güzel oldu. İşte arkadaşlar tam şu anda canlı örneğini gördüğünüz gibi villanın çatısındakileri bundan sonra bu şekilde avlayabilirsiniz. Bu arada aşağıda da adamlar var. Onları da hemen şöyle gelmişken iki dakikada temizleyelim. Burada bir yerde arkadaşlar. Ha gördüm. Hop bir tanesinden gönderdik. Bak şimdi o beni görmedi. Zaten villanın çatısındaki adam da silah olacağını da düşünmüyor. Bana baktı. Onu da indirdik, güzel. Son bir mermi ölmedi. Hemen gideceğim, yumruklayacağım arkadaşlar onu. Hemen gidelim şunu yumruklayalım. Bu işe de yarıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çünkü villanın çatısındaki adam da adam silah olacağını düşünmüyor. Oraya hiç bakmayı bile tenezzül etmiyor. Gördüğünüz gibi tak diye vurabiliyorsunuz adamı bu şekilde. Hemen şöyle devam edelim. Bir tane daha geliyor. Seni de şöyle uğurlayalım. Çinli kardeşim. Bu arada arkadaşlar hile mi gerçek mi de gördüğünüz gibi bu gerçekmiş. Hem de çok işe yarayacak bir gerçek. Bundan sonra villanın çatısındakiler yandı yani. Açık açık söyleyeyim. Arkadaşlar videoyu daha fazla uzatmadan ben videoyu burada keseyim ama oynamaya devam ederim. Haydi şimdi diğer videoya geçelim arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar arkadaşımız gördüğünüz gibi Erangel'daki köprünün yanındaki benzinliğin üstüne çıkmayı gösteriyor. Eğer bu hile değil gerçekse arkadaşlar yer yerinden oynar. Efsane pusular atılır. Hadi bir de biz deneyelim, hile miymiş gerçek miymiş hep beraber görelim. Sıradaki hareketimizi denemek için şimdi köprünün yanındaki benzinliğe geldik. Bakalım şöyle yavaştan benzinliğe doğru yürüyeceğiz. Ondan sonra benzinliğin arka tarafındaki yere çıkıp e, benzinliğin üst tarafına çıkmaya çalışacağız. Eğer benzinliğin üstüne cidden çıkabilirsek acayip pusular kurarız o benzin. Ve military base'den gelecek adamları takır takır avlarız arkadaşlar. Hemen şöyle şimdi hareket denemek için ilerleyelim. Benzinliğin arka tarafındaki kulübeye doğru gidiyorum arkadaşlar. Kulübenin üstündeki bu yan tarafındaki, daha doğrusu demirin üstüne çıkıyorum. Ondan sonra arkadaşlar şöyle geriye doğru geliyorum. Şuraya atlıyorum. Hop çıkamadım, bir dakika. Tekrardan deneyeceğim. Şimdi şöyle dibe kadar geliyorum, zıplıyorum. Tamam çıktı, güzel. Şöyle yan tarafa doğru yürüyor arkadaşlar. Sonra yukarıya tırmanıyor. Tamam buraya kadar oldu, güzel. Şimdiki olay burada başlıyor. Eğer şuraya tutunursak arkadaşlar köprünün yanındaki pusuyu kurmuş oluruz. Hemen şöyle atlayalım. Hop tutunmadı. Hayda. Hemen şöyle tekrardan deneyelim arkadaşlar. Geldik buraya, zıpladık. Ondan sonra şu şekilde duvarın dibinden ilerliyorum. Kulübenin üstüne çıkıyorum. Şimdi bayağı bir geriden geleceğim arkadaşlar. Aynı o arkadaşın yaptığı gibi tam onun hizasında atlayacağım. Bakalım yine olmazsa arkadaşlar buraya kadar gerçek ama buradan sonrası hile yüksek ihtimal. Şöyle hemen aynı arkadaşın atladığı gibi atlıyoruz ve gördüğünüz gibi tutunmuyor arkadaşlar. Bu yarı hile yarı gerçek arkadaşlar. Şuraya yani o kulübenin üstüne kadar çıkarsınız. Ama kulübenin üstüne çıktıktan sonrası olmuyor. Gördüğünüz gibi benzinliğin üstüne çıkamıyoruz.
Hile mi gerçek mi de arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi hileymiş. Sağlık olsun, ben olacağını çok ümit ediyordum ama olmadı. Ama en azından kulübenin üstüne çıkmayı öğrendik. Haydi şimdi diğer videoya geçelim arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar arkadaşımız internetini kesiyor. Ondan sonra villadan aşağıya atladığı zaman gördüğünüz gibi silahların ve adamların yerlerini öğreniyor. Eğer bu gerçekse cidden çok işimize yarar arkadaşlar. Gidelim bir de biz deneyelim bakalım gerçek miymiş, hep beraber görelim. Arkadaşlar bu seferki videoyu denemek için military base'e geldim. Çünkü villanın çatısındaki adamlar rahat vermiyordu. O yüzden hemen şöyle military base'in yukarısına çıkacağım. Zaten aynı muhabbet. Military base'in de altına atladığımız zaman oradaki silahları görebileceğimiz için E, işe yarayacağını düşünüyorum ben şahsen. Hareketi burada da yapabilirsiniz isterseniz. Villanın çatısında da yapabilirsiniz. O fark etmez. Önemli olan çalışıp çalışmadığını test etmek biliyorsunuz ki bizim için. O yüzden arkadaşlar şimdiki hareketimizde yapacağımız işlemler şu şekilde. Gördüğünüz gibi military base'in çatısına geldim. E, aşağıya doğru atlayacağım. Aşağıya doğru atlamadan önce interneti kesiyorsunuz arkadaşlar. Bu telefonda olanlar için daha kolay, haberiniz olsun. İnterneti kestikten sonra interneti tekrar bağladığınız zaman aynı yere sizi geri atıyor ve aşağıdaki düşmanları, silahları hepsini görebiliyoruz arkadaşlar. Bakalım bu hile mi gerçek? Bunu şimdi hep beraber göreceğiz, te- test edeceğiz. Şöyle yavaştan da deneyelim. Şimdi aşağı atlıyorum arkadaşlar. Atladım. İnterneti kestim şu anda. Hemen şöyle gördüğünüz gibi silahı, mermiyi gördüm. Hemen bağlan dedi sunucuya tekrardan. Şimdi sunucuya tekrardan bağlanacağım. Sunucuya tekrardan bağlandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beni tekrardan aynı olduğum yere attı. Bu ne işimize yarar derseniz arkadaşlar, mesela aşağıda adam olur. Ondan sonra adamın nerede olduğunu bilmezseniz aşağıya internetinizi kapatırsınız, atlarsınız arkadaşlar. Ondan sonra E, aşağıdaki adamı bu şekilde görürsünüz, yerini görürsünüz ve interneti tekrar bağladığınız zaman aşağıya gider adamı öldürürsünüz. Bu şekilde çok işimize yarar arkadaşlar bu olay aslında düşününce. Dediğim gibi arkadaşlar bu olay bu şekilde çok işimize yarar. Aşağıda adam varsa, mermi varsa, ne varsa hepsini bu şekilde görebiliriz ve aynı yerimize geri dönebiliriz. Hile mi gerçek mi dedi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu gerçekmiş. Haydi şimdi diğer videoya geçelim. Bu videoda arkadaşlar arkadaşımız gördüğünüz gibi motosikletten atlayıp tekrar motosiklete binmeyi gösteriyor. Bu hile mi gerçek mi her zaman merak etmiştim arkadaşlar ben. Hadi şimdi gidelim deneyelim, hile miymiş gerçek miymiş hep beraber görelim. Motordan motora atlama videosunu çekmek için arkadaşlar antrenman bölümüne geldim şimdi. Antrenman bölümünde biliyorsunuz ki motorlar var. Hem normal oyunda motordan motora atlamayı denemek daha zor. Çünkü direkt ölüyorsunuz motordan düştüğünüz zaman. O yüzden bir tane kar motoru koyacağım arkadaşlar. Normal motorla da kar motorunu atlayıp ondan sonra normal motoru atlama şeklinde devam etmeye çalışacağım. Bu şekilde yapmaya çalışacağım bakalım. Hareket olacak mı olmayacak mı zaten hep beraber göreceğiz. Şöyle hemen şuradan bir kar motoru alalım arkadaşlar. Kar motorunu şöyle ileriye doğru koyacağım arkadaşlar. Bayağı hızlanabildiğimiz kadar hızlanacağız. Çünkü motorun bizi ileriye atması için bayağı bir hızlanmamız gerekiyor. Şöyle hop bir dakika. Kar motorunu arkadaşlar hemen şöyle şu arka tarafa park edeceğim. Şu karşı taraftan ta en geriden geleceğim arkadaşlar. Ondan sonra bakalım deneyeceğiz, olacak mı olmayacak mı hep beraber göreceğiz. Motorumuzu aldık arkadaşlar. Şimdi bakalım gidebildiğim kadar geriye gideceğim. Ondan sonra hızlanabildiğim kadar hızlanıp motoru tam böyle kar motorunun yanında atlayacağım. Umarım motoru bizi ileriye atar. Eğer motor bizi ileriye atıyorsa zaten tekrardan motora binme fırsatımız olur. Şöyle hemen hızlanalım ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi hızlanabildiğim kadar hızlanmam lazım o hareketi yapabilmem için. Ve gidelim. Geliyorum.
Tam şimdi atladım. Hop. Ama motor fırlatmadı. Niye? Daha motor fırlatmazsa hareketi yapamayız ki. Yani önce motorun fırlatması lazım ki motora tekrardan binme hareketini yapabilelim. Eğer motor fırlatmıyorsa arkadaşlar bu yüksek ihtimal hile. Gerçek değil yani. Önemli olan nokta dediğim gibi bizi motorun ileriye fırlatması arkadaşlar. Bakalım. Eğer motor bize ileriye fırlatırsa yapabiliriz. Fırlatmazsa maalesef hile arkadaşlar bu. Hemen şöyle devam ediyorum. Hızlandım, hızlandım. Tam kar motorunun yanında atladım. Yok, ileriye doğru fırlatmıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hile mi gerçek mi de bu video hileymiş maalesef. Ee, belki de arkadaşlar telefonda oluyordur, bilgisayarda olmuyordur, emülatörde olmuyordur bilmiyorum. Sizler de aşağıda bu hareketleri deneyip ondan sonra yorum olarak yapabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi emülatörde olmuyormuş arkadaşlar. Haydi şimdi diğer videoya geçelim. Bu videoda arkadaşlar arkadaşımız elindeki sisi evin tam birleşim noktasına atıyor ve attığı zaman üst kata çıktığında arkadaşlar üst kat da sislenmiş oluyor. Bakalım bu hile miymiş gerçek miymiş, gidelim bir de biz deneyelim. Şimdi arkadaşlar attığımız sis bakalım duvardan geçiyor mu geçmiyor mu? Onu görmek için Erangel'dayız. Aşağıya doğru süzülüyoruz yavaştan. Hemen şöyle evlerden bir tanesine gireceğim. Ondan sonra o arkadaşın aynı videodaki evi gibi bir tane eve gireceğim. Ve o evde sisi deneyeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle girelim. Hop, gir, ilk girdiğimizde de sis bulduk. Güzel oldu. Birkaç tane daha sis bulacağım arkadaşlar. Belki birincide olmaz, ikincide olur falan diye. Hemen şöyle o yüzden sis aramaya devam edeceğim. Sislerimizi bulduk arkadaşlar. Şimdi denemesi kaldı. Hemen şöyle aynı arkadaşın yaptığı gibi odaya gidiyorum arkadaşlar. Şu anda üst kat var zaten evin. Ee, şu şekilde hemen sisimizi alalım elimize. Elimize sisi alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra aynı arkadaşın gösterdiği gibi duvarın tam dip kenar yerine atıyoruz. Şu anda üst kata çıktığım zaman arkadaşlar sis yayıldıktan sonra üst katta da sis olması lazım. Hemen şöyle yukarıya doğru koşuyorum. Ama gördüğünüz gibi üst katta sis yok arkadaşlar. Bak yan tarafta sis var. Bu güzel. Evin yan tarafına sisi verdi. Odanın içine sisi verdi. Ama üst kata sisi vermedi arkadaşlar. İkinciyi denemek için arkadaşlar sisimizi çekiyoruz. Aynı arkadaşın attığı yere tekrardan fırlatıyorum. Birazcık bekleyeceğim sisin yayılmasını. Ondan sonra tekrardan üst kata koşacağız bakalım. Tamamdır, sis yayıldı ama abi yok. Bak yine yan tarafı veriyor. O güzel bir şey. Aslında bu çalışıyor arkadaşlar. Yüksek ihtimal çalışıyor ama tam olarak yapamıyorum ben. Ama gördüğünüz gibi mesela yan tarafı verdi size. Adam yukarıya çıkarken yan tarafı da sisleyebilirsiniz bu şekilde. Son olarak bir de du- duvarın diğer tarafında deneyeceğim arkadaşlar. Tam bu yatağın diğer yan tarafında deneyeceğim. Bakalım belki bu zaman olabilir. Son deneme için arkadaşlar şimdi sisi çektik bakalım. Tam arkadaşın attığı noktaya fırlatıyorum. Artık bakalım bu olursa olsun yani. Hop ulan yanlışlıkla bombayı da attık. Hemen şimdi üst kata tekrardan bakıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hile mi gerçek mi de maalesef bu hileymiş.
Ama bunun yanında arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyen kardeşlerim için tabii ki her zamanki her zamanki gibi bir bonus göstereceğim. Bu hile mi gerçek miye gerek yok. Direkt gerçek, bu benim her zaman uyguladığım bir taktik. Çoğu kişinin de bilmediği bir taktik. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ev yataklı. Ondan sonra evde alt katta eşyalar var, o var, bu var. Örnek olarak arkadaşlar mesela bu yatağın üstüne geliyorsunuz. Yatağın üstünde zıpladığınız zaman gördüğünüz gibi üst katta ne var ne yok hepsini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izleyen kardeşlerim için bonus bir videoydu. Sadece sonuna kadar izleyenlerin bilebileceği bir video arkadaşlar ve o kadar çok işinize yarayacak bir şey ki. Yani rakip nereye saklanmış, nerede pusmuş hepsini arkadaşlar alt kattan görebiliyorsunuz. Üst katı basmadan aynen bu şekilde çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra tak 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 rakibe sıkıyorsunuz ve öldürüyorsunuz. Sadece yatağın üstünde olmuyor. Bütün arkadaşlar aşağıdaki böyle eşya meşya hepsinin üstünde oluyor. Hemen bakın şurada da göstereyim size. Şöyle hemen şunun arasına girelim. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bak bir daha gösteriyorum. Böyle anlık görünüyor böyle. Anlık ufak ufak görünüyor ve bütün rakipleri de o şekilde görebiliyorsunuz. Nerede tam olarak kaç kişi pusmuşlar hepsini görebiliyorsunuz. Bu buraya kadar izleyen kardeşlerim için hediyem de arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hile mi gerçek mi serisinin devam etmesini istiyorsanız sizlerden bu videoya tam on bin like bekliyorum. Böyle videolar da varsa arkadaşlar elinizde şu taraftan çıkan Instagram hesabımdan da bana gönderebilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki hile mi gerçek mi videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.